Gelin dizisi doksan beşinci bölüm, Gizem perdesi aralanıyor. Cihan, Hançer'den bir kızı olması için kalbinde taşan büyük bir istek besliyor. Duyguların en derinine inen bu dilek, seyircileri ekrana kilitleyecek. Sevgi, umut ve korkularla dolu bu yeni bölümde hangi gizemler ortaya çıkacak? Bu bölümde geçmişin acıları ve geleceğin belirsizlikleri, karakterlerin ilişkilerini sınayacak. Kim sadık kalacak, kim ihanete uğrayacak? Herkesin bir sırrı ve her anın bir bedeli var. İzleyenleri ekran başında tutan bu dramada, kazanılan ve kaybedilenler öne çıkıyor. Açığa çıkan sırlar ve gerçekleşen yüzleşmeler, umut dolu anları gerilimle dolduruyor. Acı ve arzu arasındaki ince çizgide yürüyen karakterler, izleyiciyi duygu yüklü sahnelerde bir yolculuğa çıkarıyor. Her bir itiraf, iz bırakan dramayı daha da güçlendiriyor. Her sahne, izleyicileri duygusal bir fırtınaya doğru sürüklüyor. Peki perdenin arkasında başka neler gizli? Heyecanla beklenen bu bölüm, merak uyandıran olay örgüsüyle dikkat çekiyor. İzleyiciler, sonunda beklenmedik sürprizlerle mi karşılaşacak? Bu dram dolu hikayeyi kaçırmak istemezsiniz. İzleyiciyi koltuklarının ucuna taşıyacak bu bölüm için şimdiden hazırlanın. Gelin dizisinin doksan beşinci bölüm fragmanını izlemek için sosyal medyada ve dizi platformlarımızda bizi takip edin ve bu heyecanı birlikte yaşayın.